Bak yapıp hızlıca bir BedWars oynayacağım. Arkadaşlar normal. Hemen benim hayır. Takım seçemiyorum diyecektim. Şöyle mesela beyazı seçelim. Oyunun sesi çok mu fazla? Umarım oyunun sesi çok gelmiyordur. Tamamdır. Arkadaşlar çok iddialı değilim. Çok az vaktim var. Yeteri kadar vaktim yok. Bu yüzden en hızlısından oynamaya başlayacağım. Çok kez video çekmeyi denedim ancak olmadı. Bundan dolayı şimdi en hızlısından bir video çekmeye başlayacağım. Ve çok hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Eğer bitiremezsem yarıda bile kesebilirim. O yüzden çok az vaktim var yani. Bunu söyleyeyim. De hemen saldırma moduna geçeceğim zaten. Çünkü saldırmazsam onlar bana saldıracak. Böyle düşünüyorum ki büyük ihtimalle böyle olacak zaten. Ki oldu bile. Nasıl lan? Bir dakika, bu kadar hızlı. Ne? Bu kadar hızlı beklemiyordum. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Gerçekten bu kadar
So the FCC won't let me be, or let me be me, so let me see. They try to shut me down on MTV, but it feels so empty without me. So come on and dance, come on your lips, fuck that, come on your lips, and some on your tits and get ready.
hızlı. Neden bu kadar hızlı? Of, yine mi bu adam? Herkes mi böyle yapıyor? Karpuzum herhalde, sevdiler beni. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz karpuz adam sevilir. Karpuzlar en iyi şeydir. Karpuz olmadan hayat olmaz. Yatağı bile kaplamayacağım bu arada. Direkt saldırmayacağım. Vakit yok. Vaktimi iyi değerlendirmek zorundayım. Ki adamlar hiçbir şey almadan direkt bana saldırıyor. Bundan dolayı bekleme şansım yok diyebilirim. Şöyle azıcık kasılıp şöyle bekleme şansım yok. Şöyle azıcık bir kaplama yapıyorum ve en hızlısından şöyle kaçacak bir alanım olması için Kaçacak bir alanım olması için en azından bakın şu anda o beyaz direkt gitmiş. Sarılar bir kişi kalmış. Sarıların yatağı bile gitmiş. Öyle diyeyim size. Bundan dolayı bakayım. Tamam, çok kişi yok. En hızlısından şöyle düşünüyorum. Bakın şu anda beyazlara gidebilirim. Ya da sarılara, boş olan bir base'e gidip oralarda kasılmayı planlıyorum. Çünkü böyle yani solo'da benim fikrime göre pasif kalmak hiç hala alamet değil. Kırmızılara atlayasım var. Kırmızılar sanki çok pasif. Ancak yeteri kadar şeyim yok. Ne desem. Yünüm yok. Bundan dolayı en hızlısından umarım ortada kalmam. Düşünsenize insanları bekliyormuşum. Bir de yol yapsın da saldırayım. Umarım öyle bir şey olmaz. Evet, şimdi yolumu yaptım. Şu anda pek saldıran yok ya. Neden bu kadar pasif oynuyorlar anlamış değilim hala. Harbiden niye bu kadar pasif oynuyorlar? Bu daha kötü bence. Daha kötü şeyler olacak gibi mi geliyor? Çok pasif oynuyorlar. Ama neyse, işime de gelir aslında. Ne? Arkadaşlar bu arada sanırım solodayım diye çok daha iyi şeyler. Yani daha fazla çıkıyor herhalde. Full. Şunları aldım. Şöyle zümrütleri falan koyuyorum ve artık direkt saldırmaya giriyorum. Çok az vaktim var. Ben söyleyeyim. Bu arada baştan söyleyeyim, çok iddialı biri değilimdir. Hani iddialı değilim, böyle mükemmel oyna, yani böyle mükemmel oynuyorum falan diyemem. Ki oynamıyorum zaten. Bundan dolayı en hızlısından şöyle kırmızılara gidemem. Çünkü kırmızı orada fight atıyor. Yolları hazır. Benim onlara geldiğimi görürlerse direkt zort ederler. O yüzden pembişlere gideceğim. Ya da pembişlerin yanında kim var? Griler var. Griler gitmiş mi? O yeşiller de gitmiş. Tam kırmızılar tarafından gitmiş. Ben en hızlısından şöyle bir pembişleri halletmek istiyorum. Bir tur bile atabilirsem ne ala. Ben Aqua'yım ve doğru düzgün hiç kaplamadan bu arada nasıl buralara kadar gelebildim? Hala anlamış değilim ve pembeler neden yataklarını bu kadar salmış acaba? İşte arkadaşlar genel yolu bu yüzden kullanıyorum. En hızlısından şöyle yapayım. Maçı kazanayım ya da kaybedeyim. En hızlısından hızlı olayım yeterli.
Çünkü vakit biterse daha kötü. O yüzden en iyisi de bu aslında. Direkt dalıyorsun. Bed destroyed olmuş. Oo, kırmızılar. Ben de kırmızılara giderim çünkü kırmızılar orada. Kırmızılar orada. Ve şu anda pinkle... Ciddi misin? Ciddi misin? Gerçekten mi? Oo, bu arada bir şey diyeceğim. Benim şu anda base'ime resmen team sanırım bu arada.
Merhabalar.
Çünkü ikisi de aynı yerdeydi ama hiçbirinin birbirlerine dokunmamışlar bile. Ne haber dayı? Hu. Ya sen niye bana Dur, o kırmızılıyı göstereceğim lan sana. Ondan mı kaçıyor? Aha. Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Oh, oh. Bir şey diyeyim mi? Ne? 3 nasıl boş? 3 nasıl boş? Bence bu arada arkadaşlar haksızlık var. Üçüncü kişi nasıl boş? Bence ben olmalıydım. O ayrı bir şey. Bence kırmızı içinden şöyle bak. Kırmızı pembe şöyle. Çünkü kırmızı gerçekten chatte de yolları falan her yere gitmiş böyle. Hayır, base'ine de boş bırakmamış. Gerçekten iyi oynamış ama şu anda pembeye yenildiği için hem
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Ben dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım kendimi.
zaten onun hatta şimdi onun videosunu getireceğim. Her neyse arkadaşlar. Neden videonun çok kısa olduğunu sormayın. Bu kadar çekebilirdim. Yani benimle kaynaklı bir durum değil. Bir sonraki hafta sonları çekebileceğim. Eğer çok iyi bir video olmadı, bundan dolayı 30 like falan gelirse yenisini çekerim diğer hafta sonu. Sağlıcakla kalın. Karpuz adamın hatırına, karpuz adamın hatırına like'ınızı ve abone, en önemlisi abone olmayı. Hoş neydi işte. Şey görmeyin. Merhaba abi. Merhaba abla. Bu yüzden o zaman diyorum ki hadi görüşürüz.